Siz zannediyorsunuz ki millet kendi kendine kuduruyor. Bu yazılarla kuduruyor millet.
This is Fehime, Fehime.
This is B T S.
안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İlk önce sizden ricam haberi sonuna kadar dinlemeniz olacak. Anlamadan yorum yapanlara tek tek cevap veremiyorum. Sonra ben zor duruma giriyorum. Habere geçecek olursak iki gün önce bir haber yapmıştım ve haberde İZONE grubu dağılma kararı aldı ve Sakura Big Hit bünyesine katılacak demiştim. Hatta Göbüşlü amcamız onu nasıl ikna etti merak ediyorum demiştim. Ama konu bizim bildiğimiz gibi değilmiş. Jeonga aslında Sakura'nın Big Hit bünyesine katılmak istediğini ama Big Hit'in daha onay vermediğini ve Big Hit onay vermediği sürece bu bilgiye inanmamamız gerektiğini söyledi. Ayrıca yapılan haber başlığında da Big Hit, Sakura'yı işe almaya henüz karar vermedi yazıyormuş. Korece bilmediğim için yine Jeonga'dan yardım aldım. Ama bu bir gerçek ki Sakura Big Hit bünyesine katılmak istiyor. Sakura ülkeme dönmek istiyorum, artık idol olmak istemiyorum diyerek fanlarını üzmüştü. Duyduğuma göre Sakura Big Hit bünyesine önceden katılmak istiyormuş. Sakura'nın hayali ve isteği galiba Big Hit bünyesine katılmak. Sanırım Göbüşlü amcamız bunu kabul ederse hayatına idol olarak devam etme kararı alacak. Göbüşlü amcam gözlerimiz üzerinde, bakalım sen bu duruma ne diyeceksin? Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.
안녕. <laughs> 안녕. Bye bye. See you soon.